Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Oyun köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz geldik.
Biz de geldik.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ha, ne güzel dans ettik.
Ha, dans etmeye bayılıyorum.
Harikaydınız arkadaşlar. Ee, bugün oyun köyümüzde hangi oyunu oynayacağız biliyor musunuz?
Ay bilmiyoruz, söyle kılavuz.
Bugün gıt gıt gıdak oyunu oynayacağız.
Gıt gıt gıdak oyunu mu? Ha, çok komik bir adı var. Nasıl oynayacağız peki?
Şimdi bir ebe olacak ve gözlerini yumacak. Sonra bakın burada ne var?
Aa bunlar yumurta.
Ha, aferin Leli, buldun. Bunlar haşlanmış yumurta. Düşüp kırılmasın diye pişirdim.
Ay haşlanmış yumurtayı çok severim.
Kimse yemez ki. Yumurta hem çok lezzetli hem de çok besleyici bir gıdadır.
Ben de çok severim yumurtayı. Az pişmiş, çok pişmiş, sağında, hatta bir de patates yapar annem. Hepsine bayılırım. Hepsini afiyetle yerim.
Harika. Şimdi yumurta nereden gelir hiç düşündünüz mü?
Annem marketten, bakkaldan ya da pazardan alıyor. Yani yumurta bizim eve ya marketten ya bakkaldan ya da pazardan geliyor kılavuz.
Peki markete, bakkala ya da pazara nereden geliyor?
Aa, babam söylemişti. Bir hayvan bizim için doğuruyordu. Daha doğrusu yumurtluyordu yumurtayı.
Aa evet doğru. Neydi o hayvanların adı ya? Arkadaşlar siz yumurta yumurtlayan hayvan dostlarımızın adını biliyor musunuz?
Evet.
Ay hadi söylesenize. Hangi hayvan yumurta yumurtlar?
Tavuklar.
Harikasınız. Şimdi oyunumuza dönelim. Önce tavukların bizim sağlıklı beslenmemiz için yaptığı bu yumurtaları oyun bahçemize girip orada saklayacağız. Sakladıktan sonra da oyunumuzun tekerlemesini söyleyeceğiz.
Aa nasıl bir tekerleme bu kılavuz?
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Folluk mu? O ne demek kılavuz?
Tavuklara yumurta bırakması için yapılmış yere folluk denir. Fol zaten yumurta anlamına gelir.
O zaman follukta yumurtalık demek öyle mi kılavuz?
Ha, aferin Leli, buldun.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk, aradık Düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Şimdi oyunu anlatmaya devam edebilirim. Tekerleme bitince ebe saklanan yumurtayı aramaya başlayacak.
Oo.
Yaklaşınca diğerleri gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak diye bağıracaklar.
Hı?
Anladım. Ebe olan yumurtanın saklandığı yere yaklaştığında... Ha?
Gıdıklamaya başlayacağım.
Ha, çok komiksin Liko.
Evet, aynen öyle. Kum saati dolana kadar buradaki iki sepete en çok yumurta getirip bırakan oyunu kazanmış olacak.
Ay çok heyecanlı.
Önce kim başlayacak?
Hı?
Ben başlayabilir miyim Liko?
Ay peki tamam, başla Leli.
O zaman yum gözlerini Leli.
Yumdum.
Hmm. Hı?
Gözlerini açabilirsin Leli. Saat akıyor. Liko benimle beraber söyle tekerlemeyi. Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtası nerede?
Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Folluktadır follukta.
Ay nerede olabilir bu yumurta?
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Ha, ha,
Yumurtası
Yumurtası
ha?
nerede?
nerede? Folluktadır follukta.
Folluktadır follukta.
Tüh, yokmuş. Oo, burada da yok. E hiç mi yaklaşmadım? Gıt gıt gıdak demiyorsunuz.
Demek yaklaşmadın Leli.
Acaba burada olabilir mi? Ha? Ya burada da yok.
Kum saati azalıyor.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Aa sonunda yaklaştım sanırım. Aa şurada olmasın? Aha işte buldum.
Aferin Leli.
Yum gözünü Liko, sıra sende.
Yumdum.
Ay amma da heyecanlı bir oyunmuş. Aç gözünü Liko, kum saati işliyor.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede? Folluktadır follukta.
Şimdi bulurum ben o yumurtayı. Burada yok.
Hop. Burada da değil. Ama belki...
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Aha. Buralarda bir yerlerde olmalı. İşte burada. Aha. Çok kolay yere koymuşsun Leli.
Saat son kez akıyor.
Hadi kılavuz sen de oyna. Kapa gözlerini.
Peki kapattım.
Hı?
Gözlerini açabilirsin kılavuz.
Açtım.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk.
Yumurtalı tavuk, yumurtalı tavuk. Yumurtası nerede?
Yumurtası nerede?
Bakalım nerede bu yumurta? Şimdi bulurum ben onu. Hay Allah, nerede bu
Kolluktadır
Kolluktadır
yumurta?
kollukta.
kollukta.
Yumurtalı tavuk.
Yumurtalı tavuk.
Yumurtası nerede?
Yumurtası nerede?
Kolluktadır
Kolluktadır kollukta.
Burada da yok.
kollukta.
Gıt gıt gıdak.
Gıt gıdak. Yumurtam sıcak.
Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
İnanmazsan gel de bak.
Demek yaklaştım. Buralarda bir yerde olmalı.
Kum saati azalıyor.
Aa, galiba şurada. He? Aha, buldum. Ama burada birden fazla yumurta var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Sana küçük bir şaşırtmaca yaptık.
Tavuklar birden fazla yumurtlamış kılavuz.
Hepsini getirebilirsen oyunu sen kazanacaksın.
Dört.
Ay tamam, şunu da alayım. Ay düşüyordu. Amanın, amanın.
Üç.
Tamam. Ay yakaladım.
İki.
Ah. Amanın, amanın.
Bir.
Geldim.
Sıfır.
Başardın kılavuz.
Ay amma da heyecanlı bir oyunmuş.
Aha. Heyecanlı ve çok eğlenceli.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Yumurtam sıcak.
Gıt gıt gıdak.
Yumurtam sıcak.
Yumurtam sıcak.
İnanmazsan gel de bak.
İnanmazsan gel de bak.
İnanmazsan gel de bak. Hadi arkadaşlar. Siz de ayağa kalkın ve söyleyin. Çok eğlenceli.
Aa, harikaydınız arkadaşlar.
O halde artık dans etmenin tam zamanı.
Evet, hadi herkes dans ediyor. Oturmak yok. Elleri, kolları sallamaya başlıyoruz.
Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce Salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle. O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Dişim, dişim. Of. Ay, canım çok acıyor. Dişim, dişim. Ay, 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 ay.
Aa, Pan, ne oldu sana böyle? Hii, senin yanağın şişmiş. Ne oldu?
Dişim ağrıyor Cucu. Hem de çok.
Ah canım, <laughs> geçmiş olsun.
Sağ ol Cucu.
Vurdum davula güm güm. Çaldım onu bütün gün. Müzik yapmak ne güzel. Şarkı söyleyelim her gün.
Ben bir kara kargayım guak. Davul sesine bayılırım guak. Hele Pisi çalıyorsa davulu, orada göbek atıp oynarım guak. <laughs> Ya, harika. Bu davula bayıldım ben.
<laughs> Çok komiksin kara karga.
<laughs>
Aa Pan, ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Aa, yok yok. Panda bir tuhaflık var Pisi.
Evet kara karga. Pan, neden bize bakmıyorsun?
Amanın! Bu ne hal Pan?
Ne oldu sana güzel arkadaşım?
Dişim ağrıyor Pisi.
Aa, dişin yüzünü davul gibi şişirmiş. Gak!
Evet, davul gibi şişmiş yüzün Pan.
Davul gibi şişmiş mi? Nasıl yani? Bu kötü bir şey mi? Davul ne ki?
İşte bu bir davul Pan. Bak bu tokmak. Bununla vurularak çalınıyor. Böyle çok güzel bir sesi var. Yani bir çalgı, davul.
Aa, davul bir çalgı demek.
Evet Pan, çalgı.
Şimdi benim yanağımda kocaman bir davul mu var yani?
Hayır Pan, davul böyle kocaman bir çalgı ya.
Ee?
Davul gibi olmuş derken yanağın davul gibi kocaman olmuş demek istiyoruz guak.
Davul gibi şişmek güzel Türkçemizdeki benzetmeli deyimlerden biri Pan.
He, şimdi anladım. Ah be! Hadi o halde davula hayatımıza hoş geldin fotoğrafı çekelim. Davul! Hayatıma hoş geldin davul. <laughs>
<laughs> Davul seni güldürdü Pan.
Evet ama hala çok ağrıyor dişim Pisi.
Aa, bir kere küçükken benim de dişim ağrımıştı. Diş doktoruna gitmiştik. Doktor dişlerimi fırçalamadığım için çürüdüğünü söylemişti. Sen dişlerini fırçalıyorsun değil mi Pan?
Diş fırçalamak mı?
Evet Pan, diş fırçalama.
Günde en az iki defa dişlerinizi fırçalayın diyor diş doktorları. Guak. Benim dişim yok. Ama ben de gagamı fırçalıyorum mutlaka her gün guak guak.
Yoksa sen fırçalamıyor musun?
Hayır. Yani ben bugüne kadar hiç fırçalamadım Pisi.
Aa!
Sana inanamıyorum. Dişlerin bu yüzden ağrıyor bence.
Peki şimdi ne yapacağız? Aa, çok ağrıyor.
Hmm. Buldum.
Ne buldun?
Ne buldun?
Tabii ki Pan diş doktoruna gidecek.
Hı? Diş doktoru mu?
Evet Pan, sana ancak bir diş doktoru yardım edebilir.
Hayır hayır Pisi. Zaten benim e, şey eve gitmem gerekiyordu. Hadi hadi görüşürüz.
Bir dakika Pan. Yoksa doktora gitmekten korkuyor musun?
Korkmak mı? Yo, ne korkması? Sadece gitmek istemiyorum.
Tamam Pan, lütfen beni dinle. Korkacak hiçbir şey yok canım arkadaşım. Diş doktoru çok nazik insanlardır ve sana asla zarar vermezler.
Aa, gerçekten mi Pisi?
Evet kesinlikle Pan. Ama gitmezsen dişine şişik kalır ve asla iyileşemezsin.
Evet Pan, iyileşemezsin. Ve böyle hep şişik kalırsın.
İyileşeceksem tabii ki giderim. Harika. Hatta ben hemen gidiyorum. Amanın.
Dişi ağrıyınca panın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala halaya git kokola. Davulu çala çala da halaya git kokola. Davulu çala çala halaya git kokola. Davulu çala çala da halaya git kokola. Dişi ağrıyınca panın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala halaya git kokola. Davulu çala çala da halaya git kokola. Davulu çala çala hey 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 hey. Davulu çala çala da halaya git kokola. Çok eğlenceliydi kara karga. Çok mutlu oldum. Bence Pan geldiğinde onunla da dans edelim.
<laughs> Çok güzel. Aa bak. Pan değil mi o?
Bakın artık iyileştim. Fırçam da var. Artık her gün dişlerimi fırçalayacağım.
<laughs> Yanağın da davul gibi şiş değil artık ha.
Evet kara karga.
O zaman vuralım davula güm güm. Sevinelim doya doya. Dişi ağrıyınca panın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala halaya git kokola. Davulu çala çala da halaya git kokola. Davulu çala çala hey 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 hey. Davulu çala çala da halaya git kokola.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Davula mı? Gitara mı? Flüte mi? <laughs> Doğru, davula. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir davul çizin. <laughs>